Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. on sekiz yirmi dört Kasım tarihleri arasını konuşuyoruz. Bu tarihler arasında birkaç önemli geçişimiz var. Mars Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Sizler açısından destekleyici bir alanda hareket edecek. Bu yüzden daha e, hareketli, daha fazla e, mücadeleci olacağınız bir zamana geçiş yapıyorsunuz ama buradan kazançlı çıkacaksınızdır. Bunun haricinde Merkür ileri hareket etmeye başlıyor aynı alanda. Sizler açısından bazı yanlış anlamalar ya da aksaklıklar söz konusu olmuşsa eğer, özellikle ikili ilişkilerde ya da çocuklarla ilgili konularda burayı biraz yavaş yavaş toparlıyorsunuz demektir. Finansal konularla e, ön plana çıkıyor birazcık pazartesi günü. Burada biraz dikkatli olmanız lazım. Salı günü itibariyle Mars Akrep Burcu'nda dediğimiz gibi üç Ocak'a kadar devam edecek bu transiti. Bu alanda sizi destekliyor. Aşk hayatı, çocuklar, özellikle yaratıcılıkla ilgili konularda çalışıyorsanız bu alanda destekleyici bir süreç yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte Merkür'ün e, düz hareketine geçişini görüyoruz çarşamba günü. E, çarşamba, perşembe birazcık hız kazanmaya başlayacak. O yüzden cuma gününden sonra belki değerlendirebilirsiniz imza ile ilgili konuları. E, Cuma günü Güneş e, Yay burcuna geçiş yapacak. Sizin açınızdan her şeyden önce iş hayatı, hizmet verdiğiniz alanlar, sağlık konuları ön planda olacaktır. Burada biraz e, açıkçası daha çok e, odak noktanızı iş hayatınıza çeken ve çalışma koşullarınızı değerlendirdiğiniz bir süreç olacaktır. Burada Venüs ve Jüpiter'in de kavuşum açısı yaşanacağı için pazar günü özellikle e, olumlu gelişmeler bekleriz bu hafta. İş hayatı ile ilgili ya da sağlıkla ilgili. E, Cumartesi günü e, balzamik faz yaşıyoruz. Ev, aile, taşınma konuları bir süredir gündeminizi meşgul ediyorsa yeni aydan beri yavaş yavaş burası ile ilgili olarak bir e, toparlanma sürecine geçiş yapıyorsunuz. Artık yeni ay fazı için gündeminizi toplamanız gerekiyor açıkçası. Eksik kalan işler varsa bunları tamamlamanızı öneririm. Şimdi pazar günü Venüs-Jüpiter kavuşumu yaşanacak. Dediğimiz gibi iş hayatında olumlu gelişmeler bekliyoruz ama daha çok e, Mars'ın geçişinde sabit burçların ilk derecelerinde göstergeleri olanlar için riskli bir görünüm var. Burada çocuklarla ilgili konularda ya da sosyal hayatla ilgili konularda bir e, çelişkide kalabilirsiniz ya da burası birazcık gerilime açık olabilir. Beklenmedik bazı durumlar söz konusu olabilir. Bazı masraflar çıkabilir. Bu yüzden de bu alana biraz dikkat etmek gerekiyor. Bunun haricinde genel itibariyle Mars geçişi sizler açısından destekleyici. O yüzden de olumlu gelişmeler bekleriz. Burada Satürn'ü iyi kullanmak gerekiyor. Birazcık daha soğukkanlı ve dikkatli olmak lazım. Daha uzun vadeli düşünmek lazım. Böyle de olduğunda daha destekleyici olacaktır sizler açısından. E, olumlu gelişmelerin başlayacağı bir haftaya geçiş yapıyorsunuz. Bazı aksaklıklar yaşandıysa bunları yavaş yavaş toparlamaya başlıyorsunuz. Genel itibariyle yengeçler için destekleyici olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.